Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine güzel, serin ve soğuk, hafif yağmurlu bir pazar gününden daha. Şimdi kıymetli dostlar, dün canlı yayında paylaşmış olduğum bir arıza vardı. Hocam kaçırdık diyenler oldu. O yüzden tekrardan bu videoyu çekiyorum. Şimdi cihazı ilk defa sizinle beraber çalıştırıyoruz. Sigortamızı kaldırdık. Şimdi fan döndü. Presostat çekti. Kıymetli dostlar. Fan duracak. Evet, fan durdu. Bu ön süpürmeydi. Yanlış anlaşılmasın, bu bir arıza değil. Yanış şeklini gördünüz mü kıymetli dostlar? Sormuş olduğumuz arıza bu aslında. Buradaki bir anda parlama ve bir anda cihazın her daim böyle maksimumda yanması. Problem nedir? Hadi bunu tartışalım bugün. Yardımcı olun. Sizleri seviyoruz. İyi